Çok fakirim ya. İki diamond'ım var, bir ayakkabı. Ben şu abiye gidip biraz dileneyim. İnşallah bir şeyler verir. Dın dın dın. Tık tık tık.
Kim o?
Benim. Ay bir, bir beş lira verir misin?
Vermeyeceğim, git oğlum.
Of abi ya. Abi ne olur.
Hayır.
Abi bak. Dur yalvarıyorum.
Em, sana bir şey verebilirim.
Ne verebilirsin?
Hiçbir şey.
Of abi ya. Abi çok şey yapıyorsun ya. Abi sen... Abi ne güzel demiştim. Bu abi bence güzel değil. Bence bari senden bir şey satın almaya geleyim. Tık tık tık.
Kime?
Benim. Abi bari iki diamond'a ne verirsiniz?
E,
İ- iki tane elma verir misiniz?
e, vermeyiz.
Abi daha para vereceğim, al.
Ver.
Al. İki diamond. Al.
Sa- sana altın veririm.
Hayır altın istemem, ben elma istiyorum. Diamond çünkü daha pahalı, kaza sokacağım beni. Altın elma. Bu bu chest'te mi abi? Şurada mı? Abi çok zenginmiş. Abi üç tane aldım, tamam mı?
Tamam.
Of bunların tadı nasıl? Of çok güzel tadı. Bunları saklayacağım. Ama akşam seni soymaya gelmez miyim oğlum ben? Ben seni soymaz mıyım? Sen akşam soyulacaksın. Tık abi. Yemek verir misin? Kapı açıkmış. İnşallah abi kızmaz evine girdim. Abi. Abi bana yemek verir misin?
Abi. Bu.
Abi evden düş. Aa ya ben de düştüm. Abi yemek verir misin?
İzinsiz girdiğin için hiçbir şey verir miyim?
Tamam abi. Sen akşamı bekle. Sen akşamı bekle ulan.
Niye, niye diyor ki çok
Akşam giderken Diamond Golden Apple'la gideyim. Ha şimdi boş boşuna israf. Ya bu ev var ya, ben bu evi alabilirsem. Mal emlakçı abi. Tamam abi.
Aa.
Zenginsin abi, sen bile benden zenginsin. Yürü git ya. Bana dalga geçme ya. Of ya. Tarlana basacağım, kirleteceğim, göreceksin. Aa, bütün tarlanı kirlettim. Abi ben kirletmedim. Aa. Akşam ben senin evini soyacağım, dur sen.
Bana. Bana.
Abi ne soyması? Abi.
Çık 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 çık. Za troll. Aa, akşam oluyor, ben Golden Apple'ıyım. Şunun evine gideyim. Ben ben biliyorum. Hmm.
Aa sabah oldu ya.
Ne sabahı ya salak. Operasyon. Ya, ya, ya. Açtım. Bir altmış dörtlük çalayım. İnşallah sabah olmaz, sabah olmaz, sabah olmaz. Tamam yeter bu kadar, sonra gelip alırım.
Bakayım sandığıma. Hayır.
Dın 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 dın.
Hayır. Oh. Kılıçımla onu öldürmezsem sen göreceğim. Kim yaptı?
Ha, abi odun lazım bana ya. Odun lazım bana. Tık tık tık.
Gel. Gel.
Abi odununuz var mı?
Var. Kaç tane aldın?
Abi bir tane aldım da kılıç yapmak için geldim.
Tabii ki sen çaldın.
Abi ben senin evinden çalmadım. Ya abi çalmadım ya. Abi ne yalancısın ya. Abi çalmadım ya. Çalmadım ya. Gelme. Gelme. Vah, öldürememiş. Öldürememiş miyim seni? Gel gel gel. Öleceksin ya, sandığı açtım. Evet, artık bu ev benim bebek. Yeah, you scam no.